Contact filminde Jodie Foster bir solucan deliği yoluyla başka bir gezegene seyahat etti. Thor filminde Dünya ile Asgard arasında seyahat etmek için bir solucan deliği kullanıldı. Interstellar filminde ise Matthew McConaughey ve Anne Hathaway yaşanabilir bir gezegen arayışında evrenin en uzak bölgelerine seyahat etmek için bir solucan deliği kullandı. Hollywood'un solucan delikleri ve yıldızlar arası seyahat tasvirleri bilim insanlarını ve uzay meraklılarını büyülemeye devam ediyor. Peki solucan delikleri tam olarak nedir ve nasıl çalışırlar? Solucan deliği kavramı henüz emekleme aşamasında olan bir teoridir. Uzay ve zaman içinde bir geçit oluşturarak evren boyunca uzun mesafeli yolculuklar için bir dizi kısa yol yaratabileceği düşünülmektedir. Bu solucan delikleri genel görelilik kuramı tarafından öngörülmüştür. Ancak teorik olarak mümkün olmalarına rağmen bazı ciddi tehlikeler barındırırlar. Yüksek radyasyon, ani çöküş ve egzotik maddelerle temas gibi faktörler bu geçitleri kullanmayı son derece riskli hale getirebilir. bin dokuz yüz otuz beş yılında Albert Einstein ve Nathan Rosen uzay zaman köprülerinin varlığını öne sürdüler. Bu teori uzayın farklı noktalarını birbirine bağlayan bir kısa yol mekanizması olabileceğini iddia ediyordu. Eğer bu köprüler var olsaydı uzayın iki farklı noktası arasında seyahat etmek zaman ve mesafe açısından büyük bir tasarruf sağlayabilirdi. Solucan deliklerinin iki ağzı ve bu iki ağız arasında köprü görevi gören bir boğazı olduğu düşünülmektedir. Teorik olarak ağızların küresel bir yapıya sahip olduğu öne sürülüyor. Bu fikri daha iyi anlamak için basit bir benzetme yapalım. Uzun bir kağıt parçası düşünün. Kağıdın bir ucunda A noktası, diğer ucunda ise B noktası var. Normal şartlarda A'dan B'ye gitmek için kağıdın yüzeyinde uzun bir yol kat etmek gerekir. Ancak kağıdı ikiye katlayıp noktaları birbirine yaklaştırırsanız A'dan B'ye anında ulaşabilirsiniz. İşte solucan delikleri de uzay zamanda benzer bir katlanma yaratarak iki uzak noktayı birbirine bağlayabilir. Muhtemelen birçok bilim kurgu filminde veya kitapta solucan deliği yolculuklarına dair referanslar görmüşsünüzdür. Ama dürüst olmak gerekirse bir solucan deliğinden geçmek için hiçbir zaman filmde tasvir edildiği kadar kolay olamaz. Bir solucan deliği yolculuğu neredeyse imkansızdır. Solucan delikleriyle ilgili karşılaşacağınız ilk sorun boyuttur. Çoğu solucan deliğinin oldukça küçük olduğuna ve mikroskopik düzeyde yaklaşık on ila otuz üç santimde var olduğuna inanılır. Ancak bu gerçeğe dayanarak cesaretinizi kaybetmenize gerek yok. Evrenin genişlemesiyle birlikte bazı kara deliklerin daha büyük boyutlarda var olması mümkün olabilir. Yani hala bir şansınız var demektir. Einstein ve Rosen'ın önerdiği solucan delikleri asla sorun çıkarmaya uygun olmazdı. Çünkü genellikle saniyeler içinde çökerlerdi.
Ancak bu bile moralinizi bozmamalı. Son çalışmalar egzotik maddeye sahip solucan deliklerinin daha uzun süre açık kalabileceğini öne sürüyor. Bu size zaman yolculuğu için başka bir şans veriyor, değil mi? Solucan delikleri aynı bölgelerdeki iki ayrı ve benzersiz bölgeyi birbirine bağlayabilir. Ayrıca bir evreni başka bir evrenle de bağlayabilir. Genellikle geçilebilir bir solucan deliğinin bir noktadan diğerine veya belirli bir zamandan diğerine seyahat etmek için kullanılabileceğine inanılır. Ancak son çalışmalar solucan deliği aracılığıyla zaman yolculuğunun güvenilir olmadığına inanıyor. Solucan deliklerinin öngörülemez doğası nedeniyle seyahat süresi boyunca birkaç istenmeyen şey olabilir. Ne zaman dışarı çıkacağınız hakkında hiçbir fikriniz olmayacak. Ayrıca nereden çıkacağınız hakkında hiçbir fikriniz olmayacak. Bu nedenler ışığında solucan delikleri öngörülebilir olamaz. Solucan deliklerinin nasıl işlediği konusunda temel fikir oldukça basit. Elmanın bir tarafındaki bir noktadan diğer tarafına giden bir solucan düşünün. Eğer elma kabuğunu takip edip hedefine ulaşırsa uzun bir mesafe kat edecek ve hedefine ulaşması da uzun zaman alacaktır. Basit bir alternatif var. Diyelim ki elmanın içine girip hedefine ulaşıyor. Daha az zaman alacak ve aynı zamanda daha az mesafe kat etmesi gerekecek. Aynı kavram bir solucan deliği durumunda da geçerlidir. Fakat evrendeki solucan delikleri sık sık ortaya çıkmalarına rağmen saniyeler içinde yok oldukları için yakalanmaları veya kullanılmaları mümkün değildir. Bunlar son derece kararsızdır ve etraflarında bulunan herhangi bir yabancı madde çökmesine neden olur. Ve bu da radyasyon emisyonu ile birlikte maddenin tutulmasına yol açabilir. Solucan deliğine girmeyi başardığımızda nereye ineceğimizi bilemeyiz. Çünkü bu bizi başka bir zamana veya evrene götürebilir. Solucan deliklerini stabilize etmek için egzotik madde olarak bilinen bir şeye ihtiyaç vardır. Ancak buna rağmen bu madde insan bedeni ya da normal maddeye karşı şiddetli tepkimeler gösterebilir. Bir kara deliğin oluşumu bir solucan deliği oluşturur. Dolayısıyla insanların sığabileceği solucan delikleri için daha büyük kara deliklere ihtiyacımız var. Solucan deliğini kullanarak seyahat ettiğinizde aynı çağda veya evrende aynı yere geri dönen bir solucan deliği bulamayacağınız için indiğiniz yerde sıkışıp kalırsınız. Bu yüzden solucan deliği seyahati tek yönlü bir bilettir. Bilim insanları solucan delikleri hakkında veri toplamaya çalışıyorlar. Ancak bunlar oldukça uzaktalar ve birkaç saniyeden fazla sürmüyorlar. Dahası bir kara deliğin yakınında bulunmaları uzay gemilerinin kullanımını daha da imkansız hale getiriyor. Bilim insanları laboratuvarda solucan delikleri yaratmaya çalışıyorlar. Ancak teorik fikirler dışında kimse bu kavramı tam olarak anlamıyor. Her bilim insanı solucan deliğini kendi tarzında temsil ediyor. Bilim insanları yeni teknolojiler geliştirirken biz sadece solucan deliklerinin harikasını deneyimleyebilmek ve anlayabilmek için bekleyebiliriz.
Albert Einstein'ın genel görelilik teorisi solucan deliklerinin var olduğunu öngörüyor. Ancak bugüne kadar pratik olarak hiçbiri keşfedilmedi. Bahsi geçen şeylerin tamamen bir teoriye dayanarak var olduğunu belirtmek gerekir. Bunların pratik varlığı henüz bilim camiası tarafından doğrulanmamıştır.